Merhaba arkadaşım, sizlere Subaru Forester aracından bahsetmek istiyorum. Subaru Impreza W R X S T I mı yoksa Mitsubishi Lancer Evo mu daha iyi sorusuna cevap vermek, yumurtanın önce, tavuğun sonra geldiğini tereddütsüz söylemek gibidir. Gerçekte, bunlar henüz kimsenin çözemediği anlaşmazlıklardır. Impreza W R X S T I sürücüleri araçlarının pistlerde, yarışlarda ve umumi yollarda üstünlüğünü kanıtlarken, diğer Subaru hayranları Forester'larını ailece gezmeye çıkarıyor. Turboşarjsız motorlar çok sağlamdır ve L P G sistemleriyle iyi çalışır, tabii ki doğru, yüksek kaliteli kiti seçmeniz koşuluyla. Maalesef, makyaj öncesi modellere takılan yüz yirmi beş beygir gücündeki iki nokta sıfır litrelik temel motor tepkisellikten yoksundur, ancak yakıt verimliliği sağlar. Turboşarjlı motorlardan birini seçerseniz, daha yüksek işletme maliyetleri ve daha sık arızalar beklemelisiniz. Turboşarj sızıntıları ve tutukluk yapan turboşarjlar vakaları bildirilmiştir. iki nokta sıfır turbonun zayıf noktası hassas yataklarıdır. Bu arada iki nokta beş turboşarjlar kapağı contası arızasına ve piston çatlamasına eğilimlidir. Markanın birçok sadık hayranı performansı nedeniyle muhtemelen en üst düzey Forester motorunu tercih edecek ve olası sorunları göze alacaktır. Ancak hangi motoru seçerseniz seçin, periyodik olarak subap boşluğu ayarlamaları yapmanız gerekecektir. Manuel şanzımanlı baz iki nokta sıfır litrelik versiyon ayrıca bir redüksiyon dişlisi ile donatılmıştır. Araçta tamamen bağımsız bir süspansiyon bulunur. Avrupa modellerinde otomatik seviyelemeli arka amortisörler kullanılır. Araç Euro N C A P tarafından test edilmemiş olsa da, Amerikan I I H S Karayolu Güvenliği Sigorta Enstitüsü, çarpışma testlerinde çok iyi dereceler almıştır. Bazı modellerde ayrıca hasarlı bir merkez diferansiyeli bulunur. Bir Forester iki satın almadan önce aktarma organlarının verimliliğini kontrol etmeye değer. Böyle bir sorun genellikle aracın yeteneklerini arazide çok sık test eden önceki sahibinden kaynaklanır. Otomatik şanzıman solenoid valve arızaları da bildirilmiştir. Subaru Forester iki sahipleri, çatlamaya meyilli döşemelerin kalitesizliğinden şikayetçi. Bu Japon otomobilini çekici kılan tek özellik güvenilirlik değil. Potansiyel müşterilerin çoğu, en zorlu koşullarda bile aracı ciddi sorunlardan kurtarabilen olağanüstü verimli güç aktarma organlarını da takdir ediyor. Daha güçlü motor versiyonlarının olağanüstü esnekliği de takdire şayan. Subaru Forester ikide beğenilmeyecek ne var ki? Her şeyden önce, hem iç hem de dış mekanda muhafazakar bir tasarıma sahip. Kabinin ferahlığı ve bazı kaplama malzemelerinin kalitesi de beklentilerin çok altında. Böyle bir arabaya ne kadar harcama yapmayı bekleyebilirsiniz? Yaklaşık beş bin ila on üç bin avro arasında. A B D'den ithal edilen arabalara dikkat edin, neredeyse hepsinin kaza geçmişi var.
Dinlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bu araçla ilgili bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.